Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca YouTube kanalımızdan daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Hayırlı günler diliyorum kardeşim. Ben Kazım. otuz iki yaşındayım. Şu otuz iki yıllık hayatımda görmediğim şey kalmadı. Yalan, iftira, dost kazığı, hepsini yaşadım. Size bunları anlatacağım. Dinleyin ki kendinize ders çıkarın. yirmi sekiz yaşındaydım, işsizdim. İş aramaktan bıkmıştım artık. Bu işsizlik yüzünden evlenememiştim bile. Bir gün bir arkadaşla konuşurken kendi işimizi kuralım o zaman dedi. Nasıl kuracağız dedim. Ne iş yaparız? Hem sermayemiz bile yok. Bir evim vardı, babam almıştı. Ama benim üzerimeydi. Kredi çekeriz, evin var, ipotek edersin, çalışır, kazanır öderiz. Ya ödeyemezsek dedim. Bir ev var başımızda, o da benim bile değil, babamın. Bir daha nasıl bakarım yüzüne? Sen bana güven dedi. İşi kurduktan sonra gerisi kolay, borcu öderiz. Arkadaşın aklına uydum. Yüklü miktar bir kredi çektik, iş kurduk. Malları aldık, dükkanı tuttuk ama işler istediğimiz gibi gitmedi. Bırakın kredi borcunu ödemeyi, dükkanın kirasını bile ödeyemez olduk. Her ay daha kötü oldu bu. Her ay daha çok zarar ettik. Şimdi ne yapacağız dedim. Ev elimden gidecek. Bu arkadaş dediğim, dost dediğim sahtekar işler istediği gibi gitmeyince ortadan kayboldu. Her şey benim üstümeydi. Bütün borçlar bana kaldı. Dünyanın zararını ettim. Ev de elimden gitti. Babam yaşlı bir adamdı. Onu o yaşında ağlattım, üzdüm. Çok beddua etti bana ama ben de arkadaş kurbanıydım. Yeniden iş aramaya başladım. Bir yere garson olarak girdim. Bu arada da arkadaşımı görsem bir yerde öldürecektim. Planım gerçekten buydu. Onun yüzünden oldu çünkü. Ama ortalarda yoktu. Sonra bir gün çıktı geldi. Benim başka sıkıntılarım vardı. Ben kaçmadım. Ailesel meseleler oldu. Babamı vurdular. Kan davalılar peşimde. Bu yüzden gittim gibi şeyler söyledi. Olan oldu dedim. Battık. Ben battım. Sana bir şey olmadı. Ben de çok üzüldüm. Hep aklımdaydın. Ne desen haklısın dedi.
Ben adamı vurmaya, öldürmeye niyetliydim aslında. Ama ne olduysa onu affediverdim. Sanki basit bir şeydi yaptığı. Canını sıkma dedim bir de. Birkaç ay sonra bu başladı yine. Şöyle bir iş fikrim var, böyle bir iş fikrim var. Ee dedim, fikrim var da paran var mı? Para kolay dedi. Allah Allah dedim, nasıl kolay? Define falan mı buldun? Kolay para dediği tefeciymiş. Tefeciden borç alacakmışız. Kazanınca da ödeyecekmişiz. Bak dedim, bunlar bankaya benzemez. Adamın evini değil canını alır. Bir kere girdik gördük zaten. Yok dedi, bu iş başka. Zaten bu sefer sadece sende olmayacak sorumluluk. Ben de elimi taşın altına koyacağım. Tefeciye beraber gideceğiz. Yarı yarıya ödeyeceğimizi söyleyeceğiz dedi. Ben o kadar şey yapmasına rağmen bu dediğini kabul ettim. Üç gün sonra beraber tefeciye gidecektik. O gün dışarıda buluşacaktık önce. Bekliyorum, bekliyorum gelmiyor. Arıyorum açmıyor. En son mesaj atmış bana. Bizim meseleleri biliyorsun, yine peşime düşmüşler. Ben gelemiyorum, sen hallet demiş. Adreslerini de atmış adamların. Ben yine bir oyun olduğunu anlayamadım. Gittim tek başıma. Tanıdık birilerinin aracılığıyla gidiyoruz bu arada. Öyle her önüne gelene de para vermiyorlar. Gittim, istediğim parayı aldım. Aradım bunu. Nasıl olduysa hemen peşindeki tehlike bitti sanki. Parayı aldım deyince anında geliyorum dedi. Buluştuk. Ben dedi ara ara böyle kaybolacağım. Durumları biliyorsun zaten. Ama merak etme. Bu sorunları en kısa sürede halledeceğim. Ben dükkanı ayarladım dedi. Toptancıyı da ayarladım. Gidip paraları önden ödemem lazım. Beraber gidelim dedim. Yok dedi, beraber olmaz. Benim peşimde birileri var. Allah korusun. Sana da zarar verirler. Beraber görmesinler bir süre. Şu sorunları atlatana kadar dikkat edelim dedi. Ben de adamın her dediğine tamam diyorum salak gibi. Bütün paraları verdim, bu gitti. Ertesi gün arıyorum, telefonu kapalı. Öbür gün arıyorum, telefonu kapalı. Ortadan bir kayboldu, tam kayboldu. Tam bir ay ortaya çıkmasını bekledim ama yok, çıkmadı. Anladım kandırıldığımı. Paraları aldı kaçtı bu. Borcu ödeyeceğimiz tefecilerden de korkuyordum. Dayım var, Kütahya'da yaşıyor. Onun yanına kaçtım ben de, bulamasınlar beni diye. Kütahya'da bir yıl kaldım. İş buldum, çalıştım. Ama borcun onda birini ancak toplayabildim. Borç toplayana kadar gidemezdim. Beni öldürürler, biliyorum. Kütahya'da başka sıkıntılar yaşamaya başladım bu sefer. Geceleri garip garip sesler duymaya başladım önce. Yok adım söyleniyor, yok düğün sesi geliyor, yok gülme sesi geliyor. Kafayı yiyorum herhalde dedim. Bir gece dayım evde yoktu. Yalnızdım.
Dayım da duldu bu arada. Tek yaşıyordu. Dayım o gece gelmeyeceği için ben dayımın odasına geçtim. Salonda yatıyordum normalde. Dayımın odasında yatağının ucunda sandık gibi bir şey var. Tam sandıkta denmez aslında. Tahta kutu gibi bir şey işte, anlayın. Gece uyuyorum. Saat iki üç civarı. Bir tıkırtı geliyor. Uyandım sese. Dayı sen misin? Sen mi geldin dedim. Ses gelmedi. O yatağın ucunda duran sandıktan geliyordu tıkırtı. Işığı açtım. Sandığın içinde biri var da kapağına çıkmak için vuruyordu sanki. Besmele çektim, sandığı açtım. İçi boş. Onun içinde aslında kıyafetler vardı. Dayımın elbiseleri doluydu içinde. Ama şimdi içi bomboştu. Tekrar besmele çektim, kapattım. Salona geçtim. Yasin kitabı vardı. Bir abdest aldım, Yasin okudum. Yasin'i okuduktan sonra içim huzur doldu zaten. Koltukta uyumuşum. Saat yedi gibi dayım geldi. Seslere uyandım. Dün gece duyduğum sesi anlattım dayıma. Dayım da odasına girdi. O sandığı açtı. Ama içi kıyafet doluydu. Nasıl olur? Dün gece baktım boştu dedim. Gece gece rüya gördüm belki, olur mu öyle şey dedi. Neyse ben işe gitmek için çıktım o gün. Sonrasında geceleri kötü rüyalar görmeye başladım. Her gece korkuttular. Dayımın kılığında gözüktüler. Bir gün yine dayım yoktu. Gelmeyecekti gece. Ben de salondaydım. Kapının sesini duydum. Dayım anahtarıyla kapıyı açıp girdi. Bugün gelmeyecektin dayı, hayırdır dedim. Çalışmayacağım bu gece. Ben odamdayım dedi. Başka bir şey demeden odasına girdi. Saat geç olmuştu. Ben de uykuya dalmak üzereydim. Telefonum çaldı o anda. Baktım dayım. Güldüm hatta, ne kadar yorulduysa yanıma gelmiyor da telefonla arıyor dedim. Gülerek açtım. Efendim dayı, su mu istiyorsun yoksa dedim. Ne suyu? Anlayamadım dedi. Arkadan da sesler geliyor. Dayı sen dışarıda mısın dedim. İşteyim ya, bugün demiştim sana dedi. Kalbim durdu o an. Yemin ederim böyle bir korku yok. Telefondaki dayım işteyim diyor. Ama az önce odaya giren kim o zaman? Dayı ben korkuyorum dedim. Eşek kadar adam, neyden korkuyorsun dedi. Sesim titriyordu. Fısıldayarak konuştum. Dayı, az önce senin kılığında biri geldi. Şimdi odanda dedim. Oğlum tövbe estağfurullah, bunlar nasıl laflar? Kafayı yedin sen iyice dedi. Dayı yemin ederim. Şaka yapmıyorum, yemin ederim dedim.
O zaman gel benim yanıma, madem korkuyorsun dedi. Dayım gel dediği gibi çıktım evden. Koşa koşa taksi buldum. Dayımın yanına gittim. Taksici bile sordu, birinden mi kaçıyorsun diye. Taksiciye anlattım. Adam da korktu. Zamanında o da yaşamış böyle şeyler. Seni çok iyi anlıyorum. Ben sana kartımı vereyim. Eğer hoca lazım olursa beni ara. Benim tanıdığım var dedi. İyi ki taksiciye anlatmışım. Eğer anlatmasaydım o hocaya ulaşamayacaktım. Neyse dayımın yanına gittim. Dayım halime baktı. Anlat ne oldu dedi. Ben de her şeyi anlattım. Taksiciden de bahsettim. Bir ara bakalım, varsa tanıdığı gidelim dedi. Taksiciyi aradım, kendimi tanıttım. Hocanın numarasını istedim. O da hocayla konuşup beni geri aradı. Hoca seni bekliyor. Bugün müsaitsen gidelim dedi. Allah razı olsun, hocaya götürürken de para almadı. İşim öyle rast geldi ki. Hocanın yanından çıkana kadar bekledi. Geri eve bıraktı. Çok iyi insandı gerçekten. Kendisi de bunları yaşadığı için anladı beni. Neyse hoca bana baktı, senin bir ortağın var mıydı dedi. Vardı dedim. Bu seni hem dolandırmış hem de sana büyü yaptırmış dedi. Meğer bana büyü yaptırdığı için ben her dediğine tamam diyormuşum. Adam benden daha rahat para alabilmek için ağzımı dilimi bağlamış. Her para isteyeceği zaman bunu yeniletmiş. Şimdi de bozulduğu için anlaşma da bozulmuş ve o varlıklar bana musallat olmuş. Allah'ıma bin şükür ben o kadar şey yaşamadım. Bu korkunç şeylerden bir iki tane daha yaşasaydım ben aklımı kesin yitirirdim. Hoca bana muska yazdı, okunmuş su verdi. Bu içini temizleyecek dedi. Bana yedirme içirme yaparak büyü yaptırmış. Gelirdi, bak sana simit aldım, bak sana poğaça aldım derdi. Ben nereden bileyim büyü yaptırdığını? O muskayı taktım, verdiği suyu her gün içtim. Üçüncü gün şöyle bir şey oldu. Rüyamda o arkadaşımı gördüm, uzakta duruyor. Ben de yanına gidiyorum. Ben yaklaştıkça o küçülüyor. Yanına gittiğimde küçücük kalıyor. Sana ne oldu, neden bu kadar küçüldün diyorum. Kusar gibi oluyor. Ağzından onun kadar küçük muskalar çıkıyor. Sonra uyandım zaten. Allah'a şükür bu da kurtulduğuma işaretmiş. Kütahya'da parayı biriktirene kadar kaldım. Tefeciye verecektim o kadar emeği ama vermeme gerek kalmadı. Bizim arkadaşı tefeciler yakalamış. Bunu canıyla tehdit edince bu da parayı bulup götürmüş. Hepsini ödemiş. Kim bilir nereden buldu. Hangi masumun canını yaktı da aldı. Ama emeğim bana kalmıştı. Ona sevindim. O parayla tek başıma iş kurdum. Bir dönerci açtım. Küçük bir dükkan ama hamdolsun. İşler yolunda.
Hemen yakınında okul var, cadde üstü. Gelen giden çok oluyor. Borçsuz, dertsiz, harama bulaşmadan bir iş kurdum. Allah da bereketini verdi. O arkadaşım da bilmiyorum şimdi nerededir, kimi dolandırıyordur. Allah ıslah etsin onu. Ona havale ettim ben. Tek amacım babama bir ev almak. Kanalınız daha da büyür inşallah. Sürekli dinliyorum sizi. Allah'a emanet olun. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Merhaba abla, size abimin yaşadıklarını anlatmak istiyorum. Bu olay iki sene önce başladı. Abimin arkadaş çevresi çok geniş. Bir gün cin çağırmaya kalkmışlar. Ondan sonra olanlar oldu zaten. Abim yirmi dört yaşındaydı o zaman, ben de yirmi. Abimin odasıyla benim odam yan yana ve ses yalıtımı da yok, eski bina. Abim odasında telefonla konuşsa ben duyardım. Ben konuşunca da o duyardı. Bunlar cin çağırdıktan sonra abimin odasından her gece çığlık sesleri geldi. İlk olduğunda çok korktuk. Yataktan nasıl fırladığımı hatırlamıyorum. Odasına girdim. Elleri boğazındaydı. Biri sıkıyor da onun ellerini çekmeye çalışıyor gibi. Mosmor olmuştu yüzü. Ben odaya girince düzeldi. Annem babam da geldi. O zaman anlattı bize. Arkadaşlarım cin çağırdı, bana musallat oldular dedi. Tanıdığımız hoca yoktu. Abim her gece çığlık atıyordu. Biz odaya koşunca düzeliyordu. Bir gün ikindi vakti salonda oturduk. Kemal Sunal filmi çıktı televizyonda. Onu izliyorduk. Abim ayağa kalktı birden. Gitmiyordu. Sadece ayağa kalktı. Bakıyor duvara. Abi iyi misin? Ne oldu sana dedim. Elini dudağına götürdü. Şşş, sessiz ol dedi. Babam tuttu abimi kolundan. Kendine gel oğlum. Otur şuraya dedi. Baba sus. Duyacaklar. Eve geldiler. Koridordalar dedi. Salonun kapısı kapalıydı. Koridor gözükmüyordu. Ama abim koridora onların geldiğini hissediyordu. Elim ayağım boşaldı resmen. Nasıl görüyorsun abi koridoru? Kapı kapalı dedim. Duvarın arkasından görüyorum onları. Ellerini duvara sokuyorlar bazen dedi. Annem dua okumaya başladı. Okudu, okudu. Sonra da ezan okundu. Abim derin bir nefes aldı. Eğer ezan okunmasaydı içeri gireceklerdi. Beni götüreceklerdi dedi. Biz bundan sonra hoca arama işini hızlandırdık. Ama yine bulamadık. Öyle kolay değilmiş hoca bulmak. Birkaç hocaya götürdük, muska yazdılar ama faydası olmadı. Abim daha da kötü oldu.
Bir kız arkadaşı vardı. Kız bile abimin bu halinden korkup ayrıldı. Abim iyice depresyona girdi. O şerlileri sadece abim görüyordu. Ama bir gün ben de gördüm. Gece lavaboya kalktım, elimi yıkayıp çıktım. Mutfaktan su sesi geldi. Mutfağa yöneldim ben de. Işığı açınca su sesi kesildi. Tam mutfaktan çıkacağım, bir ses duydum. Canı alacağız. Can bizim olacak diye bir ses. Abimin adı Can bu arada. Ayetel Kürsi okudum. Aklıma o geldi. Okuduktan sonra koridorda gördüm o şerliği. Tövbe bismillah, gözleri kocaman, saçları upuzun, simsiyah, boynu yok gibi. Omuzlarının üstünde direkt kafa var sanki. O kadar çirkin ki. Ben okurken onun uzaklaştığını gördüm. Nasıl bir çığlık attıysam artık komşu geldi o saatte. Hastanız mı var dedi. O gece odama geçtim, uyumaya çalıştım. Ama nasıl uyuyacağım ki? Gördüğüm şey aklımdan çıkmıyordu. Yorganı tepeme kadar çektim. Kıpırdayamıyordum bile. O anda abimin çığlıkları gelmeye başladı yine. Ağlayarak kalktım. Abimin odasının önüne geldim. Kapıyı zorluyorum, zorluyorum, açamıyorum. Annemle babama seslendim. Babam kapıyı kırmaya çalıştı. Ama o tahta kapı sanki oldu demir. Açılmadı. Abimin içeriden bağırma sesleri geliyordu hala. Ben ağlıyordum. Annem dua okudu. Kapının koluna yavaşça dokundu ve kapı açıldı. Abimi pencereden sarkarken bulduk. Başı aşağı tarafta. Ayaklarıyla tutunmuş, düştü düşecek. Tuttuk içeri çektik. Tir tir titriyordu. Abimi camdan atmak istemişler. Kimse uyuyamadı o gün. Annem sabaha kadar Kur'an okudu. Beraber salonda durduk. Abi sen de bir abdest al, iyi olur dedim. Tamam sen de gel o zaman benimle dedi. Banyoya girdi, suyu açtı. Su akıyor, abim boş boş suyu izliyor. Abi suyu boşa akıtmasana, hadi al abdestini dedim. Bu su zehirli, ben abdest almam dedi. Koşa koşa salona girdi. Abime abdest aldıramadık o gün. Onlar böyle vesveseler verdiler. Ondan sonra bir hocaya daha gittik. Abimi o adam kurtardı. Evimize kadar geldi. Muska yazdı hepimize. Her odaya Kur'an koyun dedi. Biz dediklerini yaptıktan sonra abim kurtuldu ama travmasını atlatamadı. Şimdi onların adını bile duymak istemiyor. Asla korku filmi falan izleyemez. Odasında Kur'an olmadan uyuyamaz. O arkadaşlarına da musallat olmuşlar. Onlar da aynı hocaya gittiler. Biz gittikten sonra hoca onları da kurtardı. Bir tane arkadaşını evde kendini asmak üzereyken yakalamış ailesi. Artık ne yaşadıysa siz düşünün.
Benim hikayem kısa oldu ama inşallah seslendirirsiniz. Gençler böyle şeylere kalkışmasın. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.